B M. Şu anda ekranda görmekte olduğunuz bu cihazın oldukça basit ancak bir o kadar da pratik bir özelliği bulunuyor. Biliyorsunuz ki öyle ya da böyle insanlar her gün bir şekilde tereyağını kullanıyorlar. B M isimli bu cihazsa katı tereyağını sadece saniyeler içerisinde sıvı hale getirebiliyor ve mutfaktaki işleri bir hayli kolaylaştırıyor. Tencerelere sıvı yağ püskürterek sizi katı yağ eritme zahmetinden kurtaran B M, ekmek, salata, patlamış mısır gibi her türlü yiyeceğin ve yemeğin üzerine kolayca yağ püskürtülebilmesini de sağlıyor. Üstelik B M sadece tereyağı için değil, zeytin veya Hindistan cevizi için de kullanılabiliyor. B M'in fiyatı ise yüz otuz dolar. Pieces. Hava durumu bazen belirtildiğinden farklı olabilir. Özellikle yeni aldığınız ayakkabılarınızı giydiğiniz gün havanın kötü olması gerçekten de can sıkıcıdır. Pieces ise tam anlamıyla ayaklarınız için tasarlanmış bir yağmurluk. Bu ayakkabının üzerine geçirilen yağmurluklar oldukça hafif ve bir o kadar da kompakt ölçülere sahipler. Bu nedenle güneşli havalarda tedbir amaçlı olarak çantanızda kolayca taşıyabilirsiniz. Yağmur yağmaya başladığında ayakkabılarınızın üzerine Pieces'i geçirmeniz yeterli olacaktır. Dış kaplamasında su geçirmez malzeme kullanılan Pieces'in iç kısmında ise yumuşak ve konforlu kumaş kullanımı tercih edilmiş. Pieces'in diz altına kadar çıkabilmesi sayesinde yağmurlu havalarda pantolonunuza su sıçramasını da önleyebilirsiniz. Pieces isimli bu ayakkabı yağmurluklarının fiyatı ise yüz yirmi dolar. Drumi. Evinizde değilken örneğin uzun yolculuklar esnasında çamaşır yıkamak her zaman için can sıkıcıdır. Bu duruma bir çözüm üretebilmek için Yirego'da çalışan uzmanlar, seyahat etmeyi seven insanların hayatını kolaylaştıracak olan bu cihazı tasarlamış ve geliştirmişler. Drumi oldukça kompakt boyutlara sahip. Çalışmak için elektrik enerjisine ihtiyaç duymayan bir mobil çamaşır makinesi. Drumi'nin çamaşırlarınızı yıkamaya başlaması için ayak pedalını kullanmak yeterli. Bu kullanışlı mobil çamaşır makinesi hassas kumaşlar da dahil türü fark etmeksizin iki kilogram çamaşırı yıkayabiliyor. Cihazın çalışması için altı ila on iki litre arası su gerekiyor. Çamaşırların tamamen temizlendiğinden emin olmak içinse pedala üç ila beş dakika aralığında baskı uygulamak gerekiyor. Elektrik enerjisine ihtiyaç duymaması nedeniyle Drumi'yi dilediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Geleneksel çamaşır makineleriyle kıyaslandığında Drumi oldukça çevre dostu bir cihaz olarak karşımıza çıkıyor. Üstelik Drumi sayesinde su tasarrufu da sağlanabiliyor. Drumi'nin biri daha modern bir tasarıma sahip olmak üzere iki farklı modeli bulunuyor. Bu kullanışlı mobil çamaşır makinesinin fiyatı ise üç yüz elli dolar.
Herb Station. Herkes bahçesinde kendi bitkilerini ve sebzelerini yetiştirebilmek ister. Nitekim bunu genellikle büyükçe bir eve ve bahçeye sahip olan insanlar gerçekleştirebiliyor. Üstelik bu işe bolca vakit de ayırmak gerekiyor. Şimdilerde ise bu olgu neredeyse tamamen değişmiş durumda. Herb Station ve benzeri sistemler sayesinde bahçe işleri herkes için kolay bir hale geliyor. Bu sistemler sayesinde bahçeye gerek kalmadan evinizin tam ortasında bitki yetiştirebiliyorsunuz. Herb Station'ın her biri kompakt ölçülere sahip tam üç farklı modeli bulunuyor. İlk model yatay yüzeylerde kullanıma uygunken ikinci model duvara tutturularak da kullanılabiliyor. Üçüncü model ise dilediğiniz her şekilde kullanıma olanak sağlıyor. Herb Station, bahçe işlerine ilk kez başlayacak olanlar için kesinlikle mükemmel bir tercih. Cihaz içerisinde otomatik olarak çalışan bir sulama sistemi de yer alıyor. Bunun içinse sadece ilk başta su haznesini doldurmak yeterli oluyor. Daha sonra cihaz birkaç gün boyunca bitkileri sulamaya devam ediyor. Dilenirse cihaz, sera etkisi sağlayacak kaplamalar ve L E D ışıklarla da donatılabiliyor. Modele bağlı olarak Herb Station'ın fiyatı iki yüz elli ila beş yüz elli dolar arasında değişiklik gösteriyor. The Layover. Bu tasarımda gerçekten ev dışında vakit geçirmekten büyük keyif alan seyahat tutkunları için mükemmel bir seçim. Tasarım aslında kullanışlı ve bir hayli pratik bir örtü. The Layover isimli bu örtü katlandığında oldukça kompakt boyutlara sahip oluyor. Öyle ki katlanmış haldeyken iki yumruk büyüklüğünde görünüyor. Ürünün geliştiricileri tarafından örtüyü çantanızda kolayca muhafaza edebilmeniz için saplı bir çantada tasarlanmış. Bu tasarım sayesinde kamplarda geçirilen uykusuz geceler geride kalacakmış gibi görünüyor. Örtünün üst yüzeyi özellikle ısı koruma özelliği olan bir materyalden üretilmiş. İç kısımda ise nefes alabilen naylon kullanımı tercih edilmiş. Üstelik uyku esnasında daha rahat edebilmek için örtünün alt ve üst kısımlarına ellerinizi ve ayaklarınızı yerleştireceğiniz bölmeler de eklenmiş. Bu sayede kullanıcıların gece düşen hava sıcaklığında üşümemeleri amaçlanmış. Ayrıca örtü içerisinde uykunuz esnasında önemli eşyalarınızı muhafaza edebilmenize yarayan gizli cepler de yer alıyor. Bu sayede uykunun tadını çıkarırken eşyalarınızın güvenliğinden endişe etmenize de gerek kalmıyor. Bunlara ek olarak gerekli durumlarda örtüyü katlayarak yastık olarak da kullanabilirsiniz. Ürünün boyutu genişletilmek istendiğinde ise örtü kenarlarında bulunan geçme yerleri sayesinde birkaç örtü birbirine eklenebiliyor. Uyku esnasında örtünün üzerinizden kayıp gitmemesi içinse boyun kısmından sabitlenebilen bir çıt çıt bulunuyor. Liftware Steady. Şu anda ekranda görmekte olduğunuz tasarım yaşlıların, Parkinson hastalarının ve ellerinde sinirsel hasarlar olan insanların hayatını kolaylaştırmak için tasarlanmış. Ne yazık ki bu gibi durumlar bazen hayatı çekilmez kılabiliyor. Hatta bu nedenle insanlar en kolay görünen şeyleri bile yapamıyorlar. Liftware aslında üzerine kaşık, çatal ve bıçak gibi eklentiler yapılabilen oldukça yenilikçi bir sabitleyici.
Liftware sayesinde kullanıcının eli titrese bile kaşığa alınan hiçbir yiyecek hareket etmiyor veya düşmüyor. Bu tasarım sayesinde artık yaşlıların, Parkinson hastalarının ve sinirsel hasarlara sahip insanların yemek yemekten nefret etmeleri için artık bir neden kalmayacakmış gibi görünüyor. Liftware'in fiyatı ise yüz doksan beş dolar. Ayna Ring. Akıllı telefonlar çevremizdeki her şeyi kontrol edebilmemize olanak sağlıyorlar. Ancak bu durumun bir dezavantajı var. Öyle ki her zaman cep telefonunuzu elinize almak istemeyebilirsiniz. Ayna Ring ise bu problemi kökten çözmek için tasarlanmış. Bu dünyanın ilk O L E D ekranına sahip olan akıllı yüzüğü oldukça kompakt boyutlara sahip ve bir hayli de pratik. Yüzüğün ekranından saati görebilmek, hatırlatmaları okuyabilmek ve cevapsız çağrılara göz atabilmek mümkün. Yüzüğün yapabildikleri bunlarla da sınırlı değil. Tasarımcılar yüzük üzerine her türlü baskıyı algılayabilen dokunmatik bir panel yerleştirmişler. Öyle ki sadece basit bir hareketle ışıkları söndürebilir, alarmınızı kapatabilir veya kahve makinesini çalıştırabilirsiniz. Bunlara ek olarak Ayna Ring sayesinde arabanızı kilitleyebilir ve garaj kapısını kolayca açabilirsiniz. Ayna Ring, Siri ve Alexa gibi bir asistana sahip olmasının yanı sıra fitness takipçisi olarak da kullanılabiliyor. Bu akıllı yüzüğün fiyatı ise üç yüz elli dolar. Intake. Ağızdan nefes almak oldukça kötü bir alışkanlıktır ve uzmanlar bundan kaçınmamız gerektiğini söyler. Bu tasarımsa ağızdan nefes alma alışkanlığından kurtulmak için geliştirilmiş. Intake aslında burun deliklerini genişletmeye yarayan manyetik bir burun bandı. Intake özellikle sporla uğraşan insanların nefes alıp verme alışkanlıklarını düzenlemek için tasarlanmış. Aslına bakarsanız Intake, ağır ve zorlu antrenmanlar sonucu yorulan vücuda yeterli oksijenin doğru şekilde girebilmesi için tasarlanmış mükemmel bir ürün. Tasarımın özellikle uyku problemlerini de çözdüğü belirtiliyor. Test aşamalarında yer alan gönüllüler, Intake'i kullandıkları gecelerin sabahına daha enerjik ve uykularını almış bir şekilde uyandıklarını söylüyorlar. Intake'in uç kısımlarında manyetik yapışkanlar yer alıyor. Bu manyetik yapışkanlar sayesinde burun kanatları kolayca açılabiliyor.